Arkadaşlar herkese selamlar. 72-69 sayılı Umumî Hayata Müessir Afetler Dolayısıyla Alınacak Tedbirlerle Yapılacak Yardımlara Dair Kanunu işleyeceğiz. Özetin özeti ve 50 adet soru cevap yapacağız. Bu PDF isteyen arkadaşlarımız yorumlar kısmına yazabilir ya da mesaj yoluyla bana ulaşabilirler. Bismillah başlıyoruz. Kanunun amacı. Bu kanun deprem, sel, yangın, heyelan, çığ, fırtına gibi umumi hayata müessir afetler durumunda zararın önlenmesi, azaltılması, müdahale edilmesi ve iyileştirme çalışmalarının yapılması ile ilgili hükümleri içerir. Allah ülkemizi, dünyamızı selden, depremden, yangından, heyelandan korusun. Doğal afetlerden korusun daha doğrusu. Kimseye afetlerle imtihan etmesin. Bu amaç mülakatlarda, yazılılarda sıklıkla çıkabiliyor. Buraya dikkat. Afet türleri, kanun kapsamına giren başlıca afet türleri şunlar: Deprem, sel baskını, taşkınlar, yer kayması ve heyelanlar, fırtına ve hortum, yangın, orman hariç, çığ düşmesi, teknik ve insan kaynaklı büyük kazalar, bazı durumlarda bunlar değerlendiriliyor. Afet bölgesi ilanı, bir afetin umumi hayatı ciddi şekilde etkileyip etkilemediğine valiliklerin teklifi ve Cumhurbaşkanı kararıyla karar veriliyor. Hemen şöyle yapalım, yıldız koyalım. Bu karar doğrultusunda afet bölgesi ilan ediliyor. Afet sonrası yapılacak yardımlar, afet bölgesi ilanından sonra şu yardımlar yapılıyor. Geçici barınma yardımı, gıda, giyecek ve temel ihtiyaç desteği, zarar gören konutların yeniden yapılması veya onarılması, hayvan, tarım ürünleri ve iş yeri zararları için destek, kredi ve hibe yardımları yapılıyor. Zarar görenlerin hakları ise afet nedeniyle evini veya iş yerini kaybedenler yeni konutlar yapılıncaya kadar geçici konutlara yerleştiriliyorlar. Konutlar tamamlandığında uygun taksitlerle bu kişilere tahsis ediliyor. Konutlar, tarım ve hayvancılık yapanlara faaliyetlerine devam edebilmeleri için hibe veya düşük faizli kredi sağlanıyor. İmar ve inşa işlerinde ise afet sonrası yıkılan veya ağır hasarlı hale gelen yerleşim yerlerinin imar planları değiştirilerek yeni yerleşim alanları belirleniyor. Bu alanlarda toplu konutlar, okul, cami, sağlık merkezi gibi yapılar devlet eliyle yapılıyor. Zemin etüdü yapılmadan inşaat yapılmıyor. Afet fonları ve finansmana bakacak olduğumuzda afetle ilgili yardım ve hizmetlerin karşılanması amacıyla AFAD başta olmak üzere İlgili kurum ve kuruluşlara ödenek tahsis ediliyor. Gerekirse Cumhurbaşkanı kararıyla ek kaynak ve olağanüstü ödenek sağlanabiliyor. Kamu kurumlarının bütçelerine bu giderlerin karşılanması için özel paylar ayrılabiliyor kıymetli dostlar. Görevli kurum ve kuruluşlar tabii ki AFAD geliyor başta. Koordinasyonun görevini yapıyor. Valilikler ve kaymakamlıklar yerel düzeyde afet yönetimini sağlıyorlar. Belediyeler, kolluk kuvvetleri ve diğer kamu kuruluşları işbirliği içinde görev alıyorlar. Afet öncesi alınacak tedbirler nelerdir? Yerleşim yerlerinin planlanmasında afet riski göz önünde bulunduruluyor. Tehlike arz eden yapıların kaldırılması ve güvenli bölgeye taşınması öngörülüyor. Afet bilinci eğitimi, tatbikatlar ve kamuoyu bilgilendirmeleri teşvik ediliyor kıymetli dostlar. Cezai sorumluluklar, yükümlülükler ise afetle ilgili yardımları kötüye kullanan, gerçeğe aykırı beyanda bulunan kişilere hapis ve para cezası veriliyor. Afetzedeler için yapılan inşaatlarda usulsüzlük yapan yükleniciler ağır yaptırımlarla karşı karşıya kalıyorlar. Afet bölgesinde mal ve hizmetleri fahiş fiyata satanlara idari ve adli para cezaları uygulanıyor. Kanunun uygulama alanı: bu kanun Türkiye sınırları içerisindeki tüm doğal afetler için geçerlidir. Gerekli görülmesi halinde uluslararası işbirliği ve yardım kabul edilebilir. Afet bilgi sistemi ve kayıtlar: her afet olayında zarar görenlerin tespiti için kayıtlar tutuluyor. Afet bilgi sistemleri kurularak veri analizi, müdahale ve iyileştirme faaliyetleri izleniyor kıymetli dostlar. Bu kanundan önemli yerler bu şekilde. Sınavda soru gelecek yerler bu şekilde. Şimdi 50 adet soru cevabımız var. Onlara bir bakalım. 72-69 sayılı kanunun temel amacı nedir? Umumi hayata müessir afetler dolayısıyla alınacak tedbirleri belirlemek ve yapılacak yardımları düzenlemektir. 72-69 sayılı kanuna göre afet sayılan olaylara örnek veriniz. Deprem, sel, yangın, heyelan, çığ, fırtına gibi doğal kaynaklı olaylardır. Afet bölgesi nasıl ilan ediliyor? Önemli. Diğer sorular da önemli ama bu daha önemli. Valilik teklifiyle Cumhurbaşkanı kararı doğrultusunda bu işlem yapılıyor. Kim arkadaşlarımız bu soruya AFAD cevabını veriyorlar. Hayır, valilik teklifiyle Cumhurbaşkanı kararıyla bu ilan alınıyor.
Şöyle karışık gidelim. Afetzedelerin kalıcı konutlar yerleştirilmesi nasıl oluyor? Devlet tarafından yapılan konutlar uygun ödeme koşullarıyla afetzedelere veriliyor. Afet yönetiminde hangi kurumlar görev alıyor? AFAD, valilikler, kaymakamlıklar, belediyeler ve diğer kamu kurumları görev alıyor. Afet bölgesinde geçici konutlar nasıl sağlanıyor? Çadır, konteyner veya geçici barınma tesisleriyle sağlanıyor. Afet sonrası zarar gören altyapı nasıl onarılıyor? Kamu kurumları tarafından ivedilikle restore ediliyor veya yeniden inşa ediliyor. Afet konutları neye göre inşa ediliyor? Zemin etüdü ve güvenli yapı standardına göre inşaatı yapılıyor. Yardım için sahte beyan veren kişilere ne ceza uygulanır? Cezai işlem uygulanır. Yardımlar geri alınır. Afetzedelerden alınacak ödemeler nasıl belirlenir? Gelir durumlarına göre uygun taksitlere göre ödeme planı çıkartılır. Afetzedelerin sağlık hizmetleri nasıl sağlanır? Ücretsiz sağlık hizmeti ve ilaç yardımı yapılır. Uluslararası yardımlar nasıl alınır? Dışişleri Bakanlığı ve AFAD koordinesinde kabul edilir. Afet sonrası temel ihtiyaçlar kimler tarafından ulaştırılır? Kızılay, AFAD, STK'lar tarafından ulaştırılır kıymetli dostlar. Afet bölgesinde halkın bilgilendirilmesi nasıl yapılır? Toplantılar, duyurular ve mobil ekiplerle bilgilendirmeler yapılır kıymetli dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah sınavda hepiniz bu videoyu <laughs> izleyen arkadaşlarımızın hepsi başarılı olur ve sınava istedikleri gibi geçerler, kazanırlar.